Kemal Efendi hocamla tabii çok hatıralarımız var. Yani o bizim hidayetimize vesile olan zattır.
Ya. Hocam cami kirdi.
İlk müezzindi.
İmam mıydı, müezzin miydi orada? Öyle mi? Yıllarca hep müezzin mi hocam orada?
He?
Hep müezzin miydi orada?
Müezzindi, hep müezzindi.
He.
Hocam o mu vesile oldu sizin hani kafayı O mu vesile oldu Kemal Efendi?
He? Evet. Hidayetimize o vesiledir.
Nasıl oldu hocam bir anlatmayayım şimdi.
İlk gördüğüm anı hiç unutmam yani. 18 yaşındaydım ben. Benim birader var. Birader Hüseyin'i tanıyorsun. 5 yaşında, 6 yaşında. Kaba kulak olmuş. Dediler ki burada bir hoca yazıyor dediler. Bizim dükkan da oraya yakın. Neyse aldım götürdüm. Baktım cami kebirin önünde bir küçük bir sandukası var. Orada kitap satıyor. Kahverengi bir cübbesi. Kafasında öyle bir tane takkesi var. Sarık değil. Sakalları daha yeni şey olmuş.
Evet hocam, camide kitap satıyordu dediniz. Yakası şey dediniz Kemal Efendi'nin.
İlk işte gördüğüm orası oldu. İlk gördüm. Yazdı. Dedim hocam borcumuz ne kadar? Yani biz Kasımpaşa'da büyümüşüz. Adamın cebinden.
Parası bir şey yok.
Bir şey mi kitap mı aldın hocam ona?
He?
Bir şey mi aldınız hani?
Muska yazdı.
Yok yok.
Ha, muskaya.
Şey yazdı. Yok. Burasına sadece kaba kulak ayeti var ya hani.
Evet.
O ayeti yazdı.
Hmm.
Tamam mı? Onun yazmanın usulü var. Yani normal olarak harfler hepsi yazılıyor yani. Yazdı.
El emru emran fe inne mübrimun vardı, o değil ama sihir için.
O.
Bunu mu?
O ayet.
He.
Ama onun yazılış şekli biraz farklı.
Bilmiyorum ama. Etrafını çiziyoruz hocam biz yaptığımız gibi.
Ondan sonra dedim borcumuz ne kadar hocam dedim. Borcun yok güllerin gülü dedi.
Aman ya Rabbi. İncele bak.
Borcun yok. Borcum yok. Adamın cebinden parayı götürüyorlar. Kasımpaşa'da büyümüşüz. Hacı Seyf'te büyümüşüz.
Bedava iş yapıyor. Allah Allah.
Yani Allah Allah. Borcun yok. Bu söz çok etkiledi beni. Belki de çok etkiledi yani. Borcun yok. Hani şimdi sizin için normal gelir bu ama müşteriden uzak bir insan borcun yok. Allah Allah. Ondan sonra yani böyle arkamızdan bakarak güle güle, güllerin gülü bekleriz. Mutlaka gelin. Artık daha başka şeyler de söylediyse de orada hatırımda değil ama daha sonra güllerin gülü sözünü çok düşündüm biliyor musun?
Güllerin gülü.
Güllerin gülü.
Elhamdülillah.
Ya.
Nereden nereye hocam ya?
Hocam o mahalleye getirmiştiniz, hatırlıyor musun? Merkez Camii'de vaaz etmişti.
Getirdik. Getirdik ya. Geldi bize geldi, buraya geldi. Evet.
O kıssayı da orada anlatmıştı.
Camide sohbet ettik. Hı?
Siz onları insan mı zannediyorsunuz? Hani kadının bir tanesinin kocası namazsız hafız.
Zindan arkası mezarlığı, öküz kafalı.
Ha, onu mu anlatmıştı?
Onu anlatmıştı.
Efendi küsten kaç sefer anlattı.
Efendi Hazretleri onu çok kürsüden evet, baştan sona dinlemişti.
Onu Kemal Efendi'den dinledin değil mi?
Efendi küsleri çok anlattı hocam Yavuz.
Şimdi Mahmut Eren Hoca da anlatmış. Videoda da gördüm de.
Evet.
Mahmud Eren Hoca anlatıyor onu, tamam mı? Kasımpaşalı Kemal Efendi diye. Siz onu orijinalini dinlediniz yani. Ama tabii kayıt etmediniz.
Yok sen ne?
<laughs>
Hocam onu siz de anlatmışsınız. Burada salı
Hocam siz de anlatın.
Hocam bir daha dinleyebilir miyiz hocam yani?
sohbetlerine geliyordunuz hocam.
Bir daha dinleyelim hocam, anlatın.
Şimdi bilmeyen arkadaşlar var.
Ben dinlemiştim hocam. Salı sohbete geliyordunuz ya Yeni Çamlıca'ya. Burada durduğu zaman. Orada anlatmışsınız hocam.
Evet.
Aklımda geldi şu an.
Anlatmışızdır tabii.
Nasıldı hocam kızlar?
Hı? Bunu da başka bir zaman inşallah anlatırız.
Anlatmışsınız hocam. Tamam hocam sağ olun.
İnşallah. Tabii o daha biz şimdi meseleyi tam yanındaydık. O mesela diyen aile o eve de gitmişizdir yani.
Onlar hepsi anlattı.
Tabii o genci de tanıyoruz. O da bizim arkadaşımızdı. Sonra Kemal Efendi belki de ilk olarak bana anlattı bunu yani. Celal'ım derdi, başhocam derdi. Sabah namazından sonra gelmişler. Yani sabahı, gece Berat gecesi, Berat gecesinin sabahı gelmişler yani.
Gecede dua etmişler demiştiniz.
O Kemal Efendi hocamın odası vardı. Orada kalırdı. Orada yatardı. Yani gayrıyla falan. Şöyle derdi. Bak onu hiç sen öyle yapıyor musun? Efendi Hazretleri bir nehir gibi akıyor üzerime yani. Öyle yatardı. Rabıta. Üzere. Onun için Efendi Hazretleri onun gibi seven az bulunur. Onun gibi seven az bulunur.
Üst katta Hatmi Şerif hocam çıkarken efendi yeri karşıdaydı. Hatmi Şerif'e sürünerek girerdi. Hiç dikkatini çekmiş miydi? Sonra bir ara riya miya yapıyor, bu kadar da olur mu konuşması oldu cemaat arasında. O samimi, her haline samimidir bu defanslar onun için.
Öyleydi. Efendi Hazretleri'nin yanında ayakta durmaz hiç. Sürünerek gider.
Üst katta Hatmi Şerif.
Onun gibi seven ben bilmem.
Kapıda sürünerek girerdi.
Bir defa efendim küçük odası var ya, oraya girdik şimdi beraber Efendi Hazretleri'ne benimle alakalı bir şey soracak yani. Bir yatak ser. Celal'ım bu bizi kandırmak için serilmiş. <laughs> Efendi yatmıyor. Bu bizi kandırmak için serilmiş, sakın kanma dedi. Anlıyor musun?
Hüseyin Efendi de hocam şeyde değil mi? Kasımpaşa'daydı. Hüseyin Efendi.
Evet, o da ok meydanı.